Evet, bugün de Kör Sevdam Zeynep Bastık. Hemen introdan başlayalım. Şöyle. 2, 2, tekrar. 2. Bu cümle bir daha dönüyor. İki tur. Ben bir kere çaldım. Aynısını bir daha çalacaksınız. Şimdi dostlar, şarkıdaki akor dizisi şöyle. Mi minör 2, 3, 4, Si minör 2, 3, 4, Do majör 2, 3, 4, Si minör 2, 3, 4. Şarkı boyunca bu gidiyor. Şimdi tabii üstünde eşlik edemiyorum teliften dolayı. Hep bunu çalacaksınız. Bakın. Şöyle alalım mesela, ben parça parça gideyim.
Zaman sormadı.
Ha, evet dostlar, şöyle bakayım. Hatırla. Şuradan gelelim. Ha, ritmimizde üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, do, üst, alt, do, üst, alt, si, üst, alt, üst, üst. Neredeydin bunca zaman, sormadın hiç halimi, kalsaydın yalvartmam, anlardın meyhane si mi. Döndün bana, si minör zindan edip, do majör utanmadan si minör sürükler beni. Çık burası konuştuğunda aynı 2, 3, 4 yavrum inandırma, si minör 2, 3, şöyle sözle bakayım şöyle 4, derdi veren bilir, gönlü sana adadım, do majör 2, 3, 4, si minör 2, 3, 4, al beni yatağına, si minör ol tenime, korkmuşum do majör dünyadan, bağladı bir kelime, evet sar beni deli gibi, sözüm yerine, do majör kör sevdam, koyma el yerine, de yandım bir kör sevdam, koyma el yerine. Görüşmek üzere, hoşça kalın.